Biz seçtiğimiz insanların, yani şu başların bu gövdeyi yönetmesini istiyoruz. Biz onları bu yüzden o koltuğa oturtturuyoruz. Neden bizim sesimizi dinlemiyorsunuz? Neden bizi duymuyorsunuz? İlla bir Mehmet mi ölsün, illa bir Ahmet mi ölsün? O çocuk parçalandı, öldü, o annesi komada. Bu seslerimizi duyurun lütfen.
Hacılar Belediyesi'ne sekiz yıldır sayısız kez dilekçeyle müracaat ettik. Sokak köpeklerine bir önlem alınmasını, çocuklara, öğrencilere ve halka saldırdığına dair birden fazla kez müracaatımız mevcuttur. Hacılar Belediyesi yetkilisinin biz sokak köpeği toplayıcısı mıyız, bizi bunu layık görüyor musunuz diye cevabıyla muhatap olduk. O olayın olduğu yerde okula gidecek öğrenciler dün tepki sorunlarını dile getirdiler bize. Biz okula nasıl gideceğiz? Nasıl bir önlem alındı? Daha hala hiçbir önlem yok. Ve o çocukların psikolojisini düşünen kimse de bir yetkili de yok.
Arkadaşımız vefat etti. Üzgünlük. Okula gitmeyi hiç istemiyoruz. Yani okulun çevresine nasıl gidelim? Biz yani her sabah o yol üstünden okula yürüyoruz. Yani önümüze ne çıkacağı belli olmuyor.
üç kilometre yol yürüyor.
Evet, çok uzun. Olayı biz e, arkadaşlarım gördü.
Nasıl anlattılar?
E,
Ne, ne dediler?
abi e, arkadaşlarım e, oradayken köpeklerin saldırısına uğramış. E, yirmi yirmi beş tane köpek deniliyor.
Beşti.
Ondan sonra e, yirmi yirmi beş tane gören arkadaşlarım var. E, kesinlikle yirmi yirmi beş tane kaçan arkadaşımız da biliyor. Yaralı arkadaşımız. Biz yani psikolojimiz çok bozuk. Okula gitmeyi hiç istemiyoruz.
Yürüyerek gidip geliyorum her gün okulumu giderken bir sürü köpeğin, köpeklerin saldırısına uğruyorum resmen.
Ya bir saniye de konuşsun çocuk abi. Bir saniye ya.
Yok, görmedim.
Bekleyin bir.
Konuşsun.
Konuş annem.
O, yani o kadar çok okula giderken her önümü, önüme geliyor köpekler falan. Arkadaşlarımla beraber kaçıyoruz, kovalıyorlar, yeri geliyor yanımıza geliyorlar, saldırıyorlar yani.
Gerçekten korkarak gönderiyoruz çocuğumuzu. Ve ben şu anda titriyorum sinirden sadece. Benim bu çocuğum üzülmeye kimsenin hakkı yok. Toplanması gerekiyorsa toplanır. Ben sabah işe gidiyorsam ben de korkarak gidiyorum.